Merhaba sevgili Başaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor onlara bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay için biraz zorlayıcı enerjiler mevcut. Ancak sonucunda güzel, istediğiniz sonuçlara ulaşacağınız enerjiler de mevcut olarak görünüyor. Şimdi bir kupa dokuzlumuz var. Kupa dokuzlumuz aslında bir dilek kartıdır. Yani bir dileğinizin olmasına yönelik bir ipucu olarak belirtebilirim. Bunun yanı sıra her türlü zevki aramak ve tadını çıkarmak üzerinedir. Yani tüm duyularınızla hissedebildiğiniz, yaşadığınız her şeyin tadına varmanızı önerir. Böyle bir dönem yaşayacağınızı belirtir. İyi şansınızın tadını çıkartın der. Şimdi ölüm kartımız var. Ölüm kartı biraz zorlayıcı etkileri olan ama dönüşümü işaretleyen bir karttır. Aslında bu kart bir şeylerin sonunun geldiğini ve bunun ardından güzel bir dönüşümle güzel bir başlangıç yapacağınızı belirtir. Tabii ki dönüşüm enerjisi kolay bir enerji değildir ve ölüm kartında da belirttiği başarısızlık, kayıplar, kötü şans ya da hastalık gibi olumsuz bazı duyguların ya da durumların yaşanması, bunların sonuçlanması ve bunun ardından bir dönüşüm olarak belirtilir. Zorlayıcı etkiler olacak ama sonucu, devamı güzel olacak olarak iletebilirim. Kılıç kraliçemiz zekayı ve dürüstlüğü önde tutan bir kişilik özelliği taşır. Bu kişi siz olabilirsiniz ya da bu kişilik özelliğini kullanarak hareket etmeniz sizin bu zorlayıcı etkenlerde daha rahat ilerlemeniz, istediğiniz ya dilediğiniz şeye daha rahat ulaşmanız için önemli olacaktır. Kılıçası da aynı şekilde dürüstlüğü önde tutar. Adalet onun için önemlidir. Yeni fikirler, yeni planlar, zafer, cesaret, güç ve dürüstlük ön plandadır. Sizin cesur bir şekilde adım atmanız, dileğiniz için cesur hareketlerde bulunmanız, fikirlerinizi değerlendirmeniz, kendinizce yeni fikirlere de açık olmanız, bu dileğiniz dahilinde hareket ederken de adil, dürüst bir şekilde hareket etmenizi önerir. Yine devamında gelen değnek ikilisi kartımızda Gücü, cesareti simgeler ve sizin bu gücünüzü doğruya, iyiye, güzele yönelik, amacına yönelik kullanmanızın, elinizdeki gücün kalıcı olmadığının her zaman farkında olmanızı ve bu gücü iyi amaçlı, iyi yönlü kullanarak değerlendirmenizi önerir. Dünya kartımız başarılı bir sonuç, zafer kartıdır, bir tamamlanma kartıdır. İstediğinize, mükemmele ulaşmaya yönelik memnuniyet ve tatmin kartıdır. Bu kart aslında istediğiniz şeye ulaşacağınızı belirtiyor sizlere. Ama tabii ki bu ulaşım önce bir dönüşümle olacak. Bu dönüşüm de zorlayıcı etkilerle olacak. Bunu daha az sorunla, sıkıntıyla atlatmak için, daha kolay belki de atlatabilmeniz için dürüstlük sizin için ön planda olmalı, adalet ön planda olmalı. Ve tabii ki biraz daha akılcı şekilde hareket etmenizi de öneriyor. Değnek şövalyesi bir kişilik özelliği de gösterir ve uyarıda da bulunur. Büyüleyici, cesur, kendinden emin, maceracı görünen bir şövalyedir. Ancak bu özellikler aslında yüzeyseldir. Yani kendinden eminliği biraz çok bilmişliğinden, büyüleyiciliği aslında yüzeysel, iç planda donanımları aslında daha eksik görünen bir özellikle kişilik olarak belirtebiliriz. Ama şöyle bir uyarı verir. Eğer siz yaptığınız işlerde gözü kara, deli cesaretiyle, donanımınız tam değilken bazı şeylere atlıyorsanız eğer, bunları bir gözden geçirin. Biraz donanımınızı arttırın, biraz temelleri sağlamlaştırın. Kendinizden tam anlamıyla emin olacağınız hale getirip o şekilde, yani biraz kontrol ele alın. Ama eğer siz zaten ben kontrolü elimde tutuyorum, fazlasıyla titizlik gösteriyorum diyorsanız da işte bu kez biraz ipleri biraz salmanız, biraz daha akışına bırakmanız yönünde uyarı sağlar. Yani dengeyi belirtir orada. Sizin için hangi durum daha yararlı olacaksa durumu analiz edip dengeye sokmanız anlamında da belirtir. Bu dengeleri sağlayıp dürüst bir şekilde, adil bir şekilde devam ettiğinizde ve elinizde bulunan gücü iyiye yönlü kullandığınızda bu dönüşümü belki daha rahat atlatacaksınız ya da bu dönüşümden daha da pozitif etkilerle yararlanacaksınız olarak belirtebilirim. Sonuç olarak dilek kartımız var. Bir dileğinize yönelik de başarıya ulaşacağınızı belirten kartımız var. Enerjiler aslında güzel. Evet, zorlayıcı etkenler var ama sonrası güzel enerjilere dönüyor.
Bu şekilde belirtebilirim. İlişki açısından bakacak olursak da eğer bir ilişkiniz yoksa size heyecan verecek birileriyle karşılaşabilirsiniz. Dürüstlüğü ve zekayı önde tutan biriyle ya da zeki ve dürüst biriyle karşılaşabilirsiniz. Adalet duygusu gelişmiş biri de aynı şekilde yine olacaktır ve cesur biri. Bunun yanı sıra değnek şövalyesinin özelliklerini taşıyan ama olumlu anlamda, yani gerçekten büyüleyici, maceracı, kendinden emin özellikler taşıyan biri de hayatınıza girebilir. Yine öyle biriyle de karşılaşabilirsiniz. Bütün iyimserliğinizle bir ilişkiye başlamak adına hazır olacağınız enerjiler sizleri destekliyor. Ve bu başlayacağınız ilişkide de dürüstlük yine en temel, en önde olan konu olmalı. Eğer bir ilişkiniz varsa tabii yine bu ilişkinizle ilgili de dürüstlük, adalet önemli. İstediğiniz şeylere ulaşmayla ilgili enerji belki de ilişkinizde ileri bir boyuta taşıma, istediğiniz şeye ulaşma anlamında olabilir. Bir şeylerin kutlanması, evlilik, nişan ya da istediğiniz bir şeylere ulaşma anlamında da enerjiler çalışabilir. Keyif alacağınız, tutkulu paylaşımlar yaşayacağınız bir dönem olabilir partnerinizle. İlişki içerisinde bir dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Zorlu etkilerden geçebilirsiniz. İşte bu noktada partnerinizle aranızdaki dürüstlük ve adalet durumu, birbirinize karşı karşılıklı güçleriniz, bir donanımınız, özellikleriniz ya da duruma bağlı olarak yani birbirinize karşı kullanabileceğiniz şeyler neyse bunları gerçekten bir şeyleri çözmek amaçlı, iyi niyetli kullandığınız takdirde güzel sonuçlar alabilirsiniz diye belirtebilirim. Evet, melek kartımıza baktığımızda ilk kartımız yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimize açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma. Evet, belki bu dönüşüm zorlu etkileri sizi üzecektir. Belki vazgeçmek isteyeceksiniz. Bunu kabullenmek istemeyeceksiniz. Belki direneceksiniz. Yani bu zorluklarda sabredin. Yolunuzdan vazgeçmeyin. Çok güzel bir dönüşüm olacak. Çünkü sizin için çok güzel gelişmelere gebe olacak. Siz elinizden geleni yapın bununla ilgili. Bu arada bu kart yine Bir çocuk sahibi olmak isteyenler için ya da evlat edinmek isteyenler için de yine bir mesaj olabilir. Buna yönelik bir düşünce değişikliği yapabilir, bir karar alabilirsiniz. Diğer kartımız hizmete odaklan. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Bu son dönemlerde ya da bu sürecin içerisinde yaşam amacınızla ilgili ya da niçin yaşadığınız, şu an yaşıyorum ne yapmam gerekiyor diye düşündüğünüz dönemler olabilir. Bu dönüşüm bundan kaynaklı da olabilir zaten. Burada önemli olan niyesi nasılından ziyade aslında sizin ne yaptığınızdır. Siz iyi amaçla iyiliğe yönelik, bakın iyi amaçla gücünüzü iyiye kullanma olarak da belirtmiştik. İyiliğe yönelik insanlara, çevreye, canlılara ya da evrene katkılar, olumlu katkılar sağlamaya yönelik çabalar sarf ettiğinizde karşılığını alacaksınız olarak belirtiyor. Evet, Rumi kartımız da İlahi Annenin kutsal gülü. İstediğiniz ancak nasıl olacağını bilmediğiniz bir hale dönüşümü anlatır. Dönüşüm kartımız vardı. Evet. Hizmete odaklanmak. Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Ne olacak? Ne yapmalıyım gibi sorular içeriyordu zaten. Yani bu kartta da genel olarak bunları belirtiyor. İstediğiniz ancak nasıl olacağını bilmediğiniz bir dönüşüm. Artık geçmişle bağınızı bırakacağınız enerjiler mevcut. Şimdiye, bugüne odaklısınız, bugüne açıksınız. Beklentilerden kurtulup kalbinizi merak ve saygı yönünde açacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Daha önce sizi zorlayan şeyler neydiyse görevleri bitti onların. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Yani sizi zorlayan duygular bu dönüşümde belki sizi zorlayacak durumlardan belirtmiştik. İşte kayıptır, hastalıktır, başarısızlıktır, şanssızlıktır gibi. Artık sizi bu zorlayan şeyler etkisini bitirecek, yeni bir hale geçeceksiniz. O zorlayıcı şeyler aslında zaten bu dönüşümün olması için gereken şeylerdi. Görevleri bitecek ve siz mutlu sona, istediğiniz duruma, istediğiniz hale, bütün keyfi süreceğiniz hale geçiş yapacaksınız. Ben bu şekilde belirtebilirim. Evet, bu ay için enerjiler bu şekilde sevgili Başaklar. Yeni ayda, yeni videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.